Niğde'de on dört metre yerin altındaki depolarda olgunlaşan peynirler dünya lezzetleriyle yarışıyor.
Niğde İl Özel İdaresi'nin yapmış olduğu ve yerin on dört metre altındaki depolarda koyun ve inek sütü kullanılarak üretilen Niğde Mavisi dünya lezzetleriyle yarışıyor. Niğde merkeze bağlı Aktaş kasabasında bulunan depoda Niğde Mavisi, Niğde Beyazı, Tabal, Niğde Obruk Tulum, Kapadokya Mağara Peyniri, Niğde Obruk Kaşar ve Kütük Peyniri olmak üzere yedi çeşit peynir üretiliyor. Niğde Anadolu Haber'e konuşan işletme sahibi Recai Erbişim, yıllık kırk ton civarında üretilen peynirin şu anda Türkiye pazarında alıcı bulduğunu ve ihracat çalışmalarının da başlayacağını belirtti.
Ki bize bu Niğde mavisini bir anlatır mısınız?
Niğde mavisi içi küflü bir peynir. Gerçi hem dışı hem içi küflü. E, koyun sütü ve inek sütü kullanarak yapıyoruz. yüzde yetmiş beşi koyun sütü, yüzde yirmi beşi inek sütü.
Ne kadar sürede olgunlaşıyor, tam kıvamına geliyor?
Tam kıvamına gelme süresi altı ay ile sekiz ay arasını buluyor. Peynirlerimizin tamamının olgunlaşma süresi. İlk bir tane peynir için başladık. Şu anda yedi çeşit oldu. sekizincisi onaylanmak üzere. Dokuzuncusu çalışması devam ediyor şu anda.
Bu yedi farklı peynir çeşidini bir anlatabilir misiniz bize?
yedi farklı peynirimiz öncelikle Niğde mavisi, Niğde beyazı, e, Tabal, e, Niğde obruk tulum, e, Kapadokya mağara peyniri, e, Niğde obruk kaşar ve kütük peyniri olmak üzere yedi çeşit şu anda e, ürettiğimiz ve sattığımız peynir var. Bir sekizincisi de e, light Niğde mavisi diye bir peynir deniyoruz. Şu anda yapıyoruz. İlk yapmış olduğumuz Ar-Ge'yi de Antalya'da bir oteller grubu komple satın aldı. Aşağı yukarı iki yüz kilo falan bir Ar-Ge çalışması yapmıştık. Onu da satın aldı. Şu anda ona gönderiyoruz o peynirleri.
Peki yıllık ne kadar peynir üretimi gerçekleşiyor burada?
kırk ton civarı şu anda.
Ee, İhracat çalışmaları ne durumda?
İhracatla alakalı şu anda ülke içine yetiştiremediğimiz için ihracatla alakalı yani çok fazla bir şey sarf etmiyoruz. Ama asıl hedefimiz bizim ihracat yapmak. Bu da zaman istiyor. Biraz sermayemiz arttığında, büyüdüğünde ihracatla alakalı da çalışacağız inşallah.
Peki hangi şehirlere gönderiyorsunuz peynirleri?
E, çoğunluklu olarak e, İstanbul, işte e, Muğla, Marmaris, e, Fethiye, Bodrum, e, Ankara, İzmir, e, buralara daha çok peynirlerimizi satıyoruz biz.
Peki Roquefort peynirine çok yakın bir peynir olduğu söyleniyor. Bu doğru mu?
Niğde mavisi peynirimiz e, Roquefort peynirine yakın peynir olarak değerlendiriliyor ama aslında birebir biz Roquefort'u taklit etmedik. Roquefort peynirine çok da benzemiyor. Bizim yörük kültürünün bir ürünü bu aslında, Niğde mavisi dediğimiz. Benim, ben yörüyüm. Benim atalarım e, peyniri e, yaylalarda yapıp e, derinin içerisine basıp mağaralara koyarlarmış. Ma, e, şeyden yayladan inecekleri zaman da bu peynirleri alıp bir kısmını satarlar, bir kısmını da kendileri yermiş.
Bu esnada mağarada be- beklerken de doğal olarak içi küflenirmiş peynirin. Bizim yapmış olduğumuz peynir aslında bu. Yani biz bunu canlandırdık yeniden. Sadece şeklini değiştirdik, kalıba koyduk. İşte yuvarlak, silindirik bir yapı e, ortaya koyduk. Deriden çıkardık çünkü deriyi herkes istemiyor, beğenmiyor. Özellikle lüks e, yerlerde, otel ve restoranlarda çok istenmiyor. O yüzden böyle bir çalışma yaptık. Bezin içine koyuyoruz.
Peki en son ürettiğiniz peynir türü hangisi?
E, trüf mantarlı bir peynir e, denedik. E, o da çok güzel oldu Ar-Ge çalışması olarak. Bundan sonra da sipariş gelirse e, trüf mantarlı peyniri de yapmayı düşünüyoruz.